Gençlere sorduk. Tadelle'yi nasıl bilirsiniz? Türlü türlü cevaplar aldık. Baktık gençler Tadelle'yi bilmiyor, markayı yaşlı buluyor, hemen işe koyulduk. Gençlerle onların takıldığı yerde onların dilinden konuşalım dedik. Peki nerede bu gençler? Ne yapıyor? Bir baktık Vine'da şakır şakır eğleniyorlar. Madem böyleydi neden Vine olmasındı ki? Daha önce böyle bir şey de yapılmamıştı hem. Bir ilke imza atalım dedik. Hemen en sevilen iki Vine fenomeniyle tanıştık, kaynaştık. Çok kral çocuklar. Tadelle'yi onlar gibi gençleştirdik, asileştirdik. Hem geleneksel mecrada hem sosyal medyada gençlere ulaştık. TV'de reklam klişeleriyle dalga geçtik. Hatta diğer reklamlardan ayrışmak için Vine formatını TV'ye taşıdık. Her şeyi bu kadar farklı yapmışken Packshot'ta koymayalım dedik. Ve böylece bir ilke imza attık ve gençleri Packshotsız reklamlarla tanıştırmış olduk.
Tadelle şimdi tüm Seçkin marketlerde. Değil mi Seçkin Bey?
Yo, her yerde var.
Senin bana borcun yok mu ya? Senin bana borcun var.
Ne olmuş usta bey? Rezistansınızda aşırı tadellenme.
Peki ne yapacağız?
Yiyelim bence.
Abi neredesin? Tadelle setinde seni bekliyoruz. Ya abi ne bileyim ya, trafiği kapamışlar. Ha, trafik sıkıntı. Trafiği açın, trafiği. Oğlum bu ne?
Oğlum reklamda bebek çok tutuyormuş.
Ya bebeği nereden buldun?
Ahmet!
Kişilerden birine Tadelle yediriyoruz. Bakın sol tarafta Tadelle yemeyen ne kadar sinirli. Ama sağ taraftaki ne kadar mutlu.
Bu filmler yapılırken tüm klişelere zarar verilmiştir. Vine'da da durmadık tabii. 11 video çektik.
Aa! Al abi ye sen şunu. Kazmalık sende. Hop, ne haber? Aa, bu filmin adı ne? KT bu mu? O niye öldü ya? Bu filmin adı neydi ya? Asıl şeyler... Yeter be.
We have to kill James.
First, let's see chocolate.
Chocolate?
Tadelle, it's delicious.
Let's kill him now.
Tadelle.
Hayatım.
Aa! Ne yapıyorsun lan? Oha, aynı anda!
Haliyle tüm filmleri sosyal medyada paylaştık. Açık havada da klişelere meydan okuduk. Peki sonunda ne mi oldu? Satışlar geçen seneye göre %50 arttı. Twitter'la Vine'da favları ve like'ları 3'e katladık. Facebook'ta 1 milyon kişiye ulaştık. Bloglara haber olduk. Üniversitelere de misafir olduk. Artık gençler de Tadellesiz sokağa çıkmaz oldu.
Ehliyet ruhsat Tadelle.
Tadelle mi?
Evet.
Tadelle yok.
Nasıl yok?
Yani ne bileyim, yanımda yok.
Gel buraya.